Daha dün hastaların sondasını çekerken.
Çiçekli ilaçların ampulünü kırarken.
Şimdi hastane oldu.
Hastaları doldurduk.
Oğlum ağlattın lan beni.
Sevinçliyiz hepimiz. Yaşasın hastanemiz. Amiral Abdus'a hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle yoğun bakımın 24 saatinin nasıl geçtiğini anlatacağız. Beraber kura çekeceğiz şimdi. Hasta, hasta yakını, doktor, hemşire ve stajyer olarak görevleri dağıtıp videomuza geçiyoruz. Hepsini yazdım arkadaşlar. Şey yapacağız. Herkes ne çıkarsa yani öyle şey yok yani. Kura şeyi.
Hile yapmadın değil mi?
Yok yok yok. Yapmaz. Hile yok. Bizde hile olmaz.
Biz hepimiz Müslümanız.
Şöyle şöyle şöyle. Yere atmayayım size. Benden alın. Yani şöyle.
Biz hepimiz Müslümanız.
Bir değiştir. Stajyer kime çekti?
Biz hepimiz Müslümanız.
<clears throat> Hemşire ya denk geldi ya vallahi gerçekten.
Ben bu kadar aşağılık bir insan değilim.
Tamamen tesadüf. Stajyer. Bir dakika stajyer.
Hasta. Hasta 1.
Hasta 2.
<laughs> Stajyer CJ.
Stajyer değil, Stajyer.
CJ. CJ. Ağırlı GTA San Andreas. Tamamen adaletli bir kura oldu. Ben hastanede de böyle kuralar çekiyorum. Hiç şey.
Evet.
Üstümüzü değiştirip geliyoruz. Hepinizi. Tamam hadi bay bay. Kapat.
Hastamız Uğur Telli, 75 yaşında.
Çok özür dilerim. Bu 75 yaşında bir şey.
Evet, 75 yaşında. Anti-HBS pozitif, ELISA'sı negatif. Kan değerleri burada var zaten. Bir de kan alınacak.
Burada var yok. Anlatman lazım.
Sen manyak mısın lan? Evet manyak.
Ne diyeceğim?
Tamam.
Kan değerleri 10 numara.
İlaçlarına gel. Hangi ilaçları verdiniz bu hastaya?
Hangi ilaçları verdik? Mopem. <laughs> Hangi ilaçları verdik?
Kaçıncı günde Mopem?
Mopem ikinci günde.
Oo.
Evet.
O zaman yeni başladı.
Aynen. Yeni başladı.
Antibiyotikleri.
Başka
Hastanın bası yaraları var mı?
bası yarası var. Bir tane sakrumunda var. Evet.
Kaç evre kaç?
Evre 3.
Kaç çarpı? Kaç?
5x5.
Ha.
Pansumanlarını sabah değiştik. Başka da bir şey yok.
Bu kadar.
Bu kadar.
Sadece Mopem mi veriyorsunuz?
<laughs>
Hiç sadece Mopem verilen.
Ya kardeşim bana söyle ne söyleyeceğim.
Tamam, neyle besleniyor? Neyle besleniyor?
Aslında hem mama hem damardan besleniyor.
Onu satayım.
Evet.
Evet.
Birini kesmeyeceğiz mi? Düşüncemiz yok. Mama alıyor mu
Kesmeyeceğiz. Diyetisyen sabah söyler geldiği zaman.
Öyle söyledi.
Evet. Tamam.
Ama bu hasta açık bir hasta. Yemek yemiyor mu bu hasta?
Hasta hep öyle açık. Yoğurt verebilirsiniz dedi doktor sadece.
Lan hem mama veriyoruz hem kamera veriyoruz hem yoğurt veriyoruz. Teşekkür ederim. Teslim aldım.
Ben de.
Ben hayatımda aldığım en iyi teslim. En iyi ikinci teslim. Birinciyi de sen vermiştin. Çok verimli bir teslim oldu. Şu an hastaya çok hakimim. 8-9 arası teslim alıyoruz arkadaşlar. Tabii ki böyle bir teslim değil.
Sen bana nasıl gamze dersin?
Uğur konuya fazla hakim olduğu için hem mama verdi, kabiven verdi, yoğurt verdi. Olsun, şakalaştık burada biraz. Burada şey yapmak gibi olmasın.
Evet.
Tamam, evet.
Bu hastamız Hüseyin Can. Bakım evinden geldi. Obez hasta. Hastamızın yaşı 85, kilosu 170.
Oo.
Evet.
4 kişi falan bakıma girmemiz lazım.
Hasta Evet. Biz de 3 kişi girdik zaten.
Oo.
Hastamız entübe, SMV modunda. Tedavileri burada. Aynen. Bacakları 10.
Antibiyotikler kaçıncı güne tamamlanacak?
güne tamamlanacak. Bacağında, sağ bacağında yaraları var. Evre 2. Sakrumunda büyük bir yarası var. Evre 4.
Tüm hastalarımızın sakrumunda büyük bir yarası var.
Evet, evet. Sürekli yattıkları için bakım evinde de.
Bunlar geliş yaraları mı yoksa?
Geliş yarası. Biz yapmadık. Biz sürekli pozisyon veriyoruz.
Biz her 2 saatte bir pozisyon veririz.
8 çarpı 8. Bu kadar.
8 çarpı 8, tamam.
Evet. Sen soracağın bir şey olursa beni ararsın yine.
Uyumayacaksın mısın sen?
Ben uyurum ama ben mesleğim gereği uyanırım gerek.
O zaman ben hastaları aldım, bir daha sarılalım.
Tamam.
Niyetimiz kimseyi kırmak değildir.
Doktor Bey, bu hasta Uğur Telli biraz rahat durmayan bir hasta. Eli kolu rahat durmuyor. Verebiliriz bu hastayı. Bir de hastanın yaraları varmış ama hareketli bir hasta, yakın zamanda geçer.
Tamam, bir saniye. Bu ne ya?
Stajyer arkadaş, gelir misin? Şunu alabilir misin?
Sen manyak mısın lan? Evet manyağım.
Stajyerlere vurmazsak doktor bey.
Tamam.
Tamam. Onlar bizim geleceğimiz biliyorsun. Kan sonuçlarına göre hastanın potasyumları düşmüş biraz.
Tamam, potasyumu verin.
Potasyum verelim. Kafama göre veriyorum ben o zaman.
Ver.
Tamam. Bir de magnezyumları düşmüş bunun.
Onu da ver.
Magnezyumları verelim.
Evet.
Tamam. Bir de antibiyotik tedavisi işe yaramış sanırım. SRP'si de düşmüş bunun.
SRP de verin.
SRP de tamam, veririz biz SRP.
Verin.
Evet. Siz ne doktor? <laughs> Hastamızın üre kreatini yükselmiş.
Üre keratini alın.
Alalım mı?
Alın.
Öyle al ver olmuyor doktor bey. Doktor bey öyle.
Ya Abdullah'cığım.
Doktor bey ben size bey diyorum, siz bana Abdullah'cığım diyorsunuz.
Abdullah'cığım fazla uzatma. Ver artık şeyi.
Ne uzatma lan? <laughs> Bakım zamanı ilk bakımımız olacak. Bu hareketli bir hasta olduğu için büyük ihtimal kısıtlayacağımız bir hasta. Rahat durmuyor kendisi. Ama bizim asıl korkumuz kendine zarar vermemesi. İki tane stajyer arkadaşımız bugün personellerimiz dolu olduğu için bize yardım edecek. CJ Cevat ve CJ Batuhan. Batuhan kıdemli stajyerimiz. Cevat da bu sene stajyerliğe başladı. Yanlış mıyım Cevat?
Doğru.
Kendisi daha önce Amerika'nın Miami kentinde stajyerlik yaptı. Evet, şimdi hastamıza bilinci açık bir hastaya nasıl bakım verilir onu anlatacağım. Önce hastamızın üstünü açıyoruz. Elektrotlarını söküyoruz. Bir şey yapmıyor musunuz siz lan? Bir şeyler yapın. Tamam. Sonra arkadaşlar sırayla anlatacağız. Şimdi hareketli bir hasta olduğu için bu hastanın kendine zarar vermemesini sağlamamız gerekiyor. Önce hastayı yan bana doğru çevireceğiz. Daha sonra buradan çarşafı çıkarmak suretiyle, şu an ben çıkartamıyorum çünkü eşim beni mahvedebilir bu durumda. Buradan çarşaflarını temizliyoruz. Yastıklarını, kirli yastıkları atıyoruz ve tekrar bana doğru çeviriyoruz. Şimdi stajyer arkadaşlar birbirinize aranızda <laughs> kavga etmeyin. Bana doğru çevirin hastayı. Şimdi oradan çarşafı düzeltin. Çarşafın tamamen asker stili. Üstten de düzeltin arkadaşlar. Üzerinde para zıplayacak şekilde kırışık olmaması gerekiyor. Çünkü bu hastada sakrumda yara var. Bu yara sürekli sırt üstü yatmaktan olmuş büyük ihtimal. Hastamız neyin peşinde acaba? Bazen böyle şanssızlıklar, talihsizliklere denk gelebiliyoruz. Daha sonra düz yatırıyoruz hastayı. Yukarı kaldıralım hastayı arkadaşlar. Daha sonra hasta, çünkü böyle hastalar genellikle aşağı doğru kayar. Böyle çevireceğiz arkadaşlar. Hasta bu tarafa doğru yatarsa sakrumdaki yarasına bası yapmamış oluruz. Hem de hastanın böylelikle yara kazanmamasını sağlarız. Günde 2 saatte bir vermemiz gerekiyor. Şu bacak arasına şöyle yastığımız olmadığı için gösteriyorum. Şöyle bir şey sıkıştırıyoruz. Normalde yastık sıkıştırıyoruz. Şimdilik affedin. Hastayı bu şekilde tekrardan monitörize ediyoruz. Arkadaşlar genellikle entübe hastalar hareketli hastalara göre daha güzel bakımları geçiyor. Sedasyon aldıkları için genelde hem de böyle çok fazla hareket etmedikleri için çok güzel akpak edip ekstra olarak bir entübasyon tüpünün kafını kontrol edip bakımımıza devam ediyoruz. Ekstra olarak söylemek istediğim çok bir şey yok. Kafa bakıyoruz girip çıkmış mı diye. Hastamız gördüğünüz gibi çiçek gibi. Bu şekilde devam ediyoruz. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Buyurun.
Hasta yakınıyız da ziyarete geldik.
Ama yalnız ziyaret saati değil şu anda.
Ama bize böyle söylendi ama. Bize böyle söylendi ama saat 2 dendi.
Ya beyefendi zorluk çıkartmayın lütfen. Bak ben zaten içeri gir.
30 saniye görsek olmaz mı ya?
Bize öyle söylendi.
Ama bize öyle söylendi. Bu saat dediniz, her gün böyle yapıyorsunuz.
30 saniye olmaz.
Sürekli böyle yapıyorsunuz.
Beni çekin araya çekin.
He? Sürekli böylesiniz.
Beyefendi güvenlik!
Böyle yapıyorsunuz.
Güvenlik! Güvenlik! Güvenlik yok mu lan? Lan oğlum güvenlik yok mu? Stajyer arkadaşlar. Personel. Personel kısıtlama getirebilir misin? Arkadaşlar kural 2. Kural 1 neydi bilmiyorum ama asla hastaya güvenmeyin. Bir şey yapmayacağım. <laughs> Oğlum rahat amına koydum.
Arkadaşlar normalde böyle bir şey söz konusu bile değil. Kimsenin aklına bile gelmez zaten. Sadece yatakta ben Uğur olduğu için biraz aramızda şakalaşıyoruz. Mazur görün.